Merhabalar sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ece Erken ve Sinan Akçıl'dan sevenlerini üzen kötü haber geldi. Buyurun haberin detaylarına geçelim. Sunucu Ece Erken ile şarkıcı Sinan Akçıl'ın sürpriz ilişkisi kısa sürdü. İki ünlü ismin sosyal medyadan birbirlerini takibi bırakması dikkat çekerken ayrılık açıklaması Akçıl'dan geldi. Kariyeriyle olduğu kadar özel hayatıyla da gündemden düşmeyen Sinan Akçıl, sunucu Ece Erken ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Geçen hafta Samsun Havalimanı'nda el ele görüntülenen ikilinin sürpriz aşkı magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Erken Akçıl ilişkisinin ortaya çıkması sonrası Ece Erken'in geçmişte Sinan Akçıl'ın eski eşi Burcu Kıratlı ile arkadaş olduğu ve ünlü şarkıcıya da o dönem enişte diye hitap ettiği gündem olmuştu. Ece Erken eleştirilere "Dediniz ki üzer, zamana bıraktım. Dediniz ki enişteci bana yürümüş, iltifat etmiş, Ece'yi çok sevmek yasaklanmalı demiş canlı yayında. Olmadığım bir sanatçıya mesafemi koymuşum. Çok gördünüz be. Dediniz ki öleni çabuk unuttun. Üç yıl oldu, bunun zamanı nedir? Var mıdır zamanı? İşime, gücüme, evladıma, aşkıma verdim kendimi. Hor değil, hoş görün beni. Çok mutluyum. En azından şimdilik bırakın mutlu olayım" diye yanıt verirken Sinan Akçıl da "Bırakın herkes istediğini yaşasın, aşk yaşamaktan korkmayın" demişti. Ancak ünlü çiftin aşkı uzun sürmedi. İkilinin birbirlerini takibi bırakması ayrılık yorumlarına neden olurken ilk açıklama Sinan Akçıl'dan geldi. Akçıl, ilişkileri üç gün sürdü diyerek ayakta uyuyanlar, Ece üç gün sürecek bir ilişkiyi hak etmiyor. Bu bir iki aydır süren bu birliktelik bazı fikir ayrılıkları sebebiyle sona ermiş olabilir. Ona enişteci diyerek yalan söyleyen gerizekalılar, iftira atıp geçmiş konuları masaya yatıranlar, ilişkiye karşı çıkan bazı fan grupları çok rahatlamasın. Çünkü bu en başta müthiş anneyi ve başarılı kadını her zaman çok güzel hatırlayacağım. Başarılı ve kendi ayakları üzerinde duran kadınları konuşmak yerine takdir edelim. Rusların dedikodu cesaret istemez diye güzel bir sözü vardır. Ülkemizdeki bazı tiplere de çok uygun ifadelerini kullandı. Ece Erken de sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflara tadımı kaçıran kimseyi istemiyorum. Huzursuzluk veren hiçbir olayın içinde olmak istemiyorum. Bana iyi gelmeyen insanlarla bir arada kalmak istemiyorum. Kaostan, kötülükten, ajitasyondan çok sıkıldım. Yaşasın kendi halindelik, yaşasın sakinlik notunu düştü. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.